Bu kadar kumara parayı nasıl yetiştiriyor bu adam? Nereden buluyormuş parayı?
Ailede kimse bilmiyor. Gözünü seveyim bak aramızda.
Aşk olsun.
Sakın.
Tabii ki.
Bu Talat gariban saf tiplerden kimlik toplayıp oturma izni almaya çalışan yabancı kadınlarla evlendiriyor. Para karşılığı hem de. Ben bunu dün akşam biraz sıkıştırdım. Bıraktım baba diyor. Ama bilemedim yani. Belki de bırakmıştır kim bilir.
Siktirsin oradan ya.
Nasıl?
Bırakmaz baba, bunlar bırakmaz.
Bence de.
Vicdansız bunlar, Allahsız.
Ya bir insan durup dururken kimliğini başka bir adama nasıl verir? Hangi salak verir? Ben şimdi burasındayım. Ya ben bunu anlamıyorum bir türlü ya.
Öyle deme baba. Kim bilir neler anlattı garibe. Yarın kimliğini mi getireceğim dedi. Kim bilir ne vaatler verdi.
Ne anlatacak ya? Bunda kabiliyet de yok ya. Düpedüz geri zekalı olmak lazım buraya inanmak için. Ya kusura bakma senin de canını sıktım.